Merhaba savunma sanayi takipçileri, ben Adem Koç. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda bana göre Türkiye'nin en iyi projelerinden biri olan T F iki bin Fıkrateyn'in en büyük bileşeni Çarfad'ın teknik özelliklerini ve gemideki rolünü anlatacağım. Öncelikle bir platformda radar olmazsa olmaz bir şeydir. Herhangi bir savaş zamanında radarınız çalışmazsa işiniz kısmen bitmiş diyebiliriz. Çünkü radar bir platformun gözüdür. Radar olmadan karanlık bir odada ışıksız ilerliyor gibi olursunuz. Bu arada şunu söylemem gerekir ki Aselsan birçok konuda ileride, elektronik harp ve radar konusunda oldukça kendini geliştirmiş bir şirketimizdir. Herhangi bir aksaklık olmazsa da kara konuşlu uzun menzilli balistik füzelerin tespitinde kullanılmak üzere Ares seneye envantere girmiş olacak. Denizde Çarfad'da, karada Ares'te radar sistemlerimiz çağ atlamış olacak. Tabii ki bu tarz radar sistemleri kademe kademe olup birbirini tamamlarlar. Kalkan bir ve Kalkan iki radarlarını da unutmamak lazım. Onlar da tamamlayıcı radarlardır. Evet, geçelim Çarfad'a. Çarfad nedir? Özellikleri nelerdir? Bunlara değinelim. Çarfad'ın açılımı çok amaçlı faz dizimli radar demektir. Çarfad, katı hal gönderme, alma modülleri, gelişmiş sayısal işaret işleme mimarisi, darbe sıkıştırma özelliği, çoklu hedef takibi, elektronik hüzme stabilizasyonu, kısa reaksiyon süresi, gelişmiş elektronik korunma teknikleri ile özgün çözümü son teknoloji ile buluşturur. Çarfad, içindeki radar sistemleri platformlara ayrı ayrı entegre edilebilir özellikte olup hep birlikteyken uzun menzilli hava resminin detaylı olarak oluşturulmasına ve eş zamanlı olarak birçok görevin icrasına imkan sağlar. Bu söylediklerimden anladığınız üzere Çarfad modüler bir yapıdadır. Bu yapıların hepsinin ayrı ayrı da işleri oluyor. Birleştiklerinde ise Çarfad'ı oluşturmuş oluyorlar. Şimdi bu bölümde ne gibi işlere yaradığını ve menzillerini söyleyelim. Aktif, dönmeyen tipte I F F anten alt sistemi STANAG kırk bir doksan üç uyumlu mod bir, iki, üç, C, S, beş sorgulama. Bunun menzili ise dört yüz elli kilometredir. Bilmeyenleriniz için de STANAG ve I F F sistemlerine de ufaktan bir değinim. STANAG, NATO üyesi ülkelerin askeri alandaki standartlarını belirleyen bir bildirimdir. NATO üyesi ülkeler ürettiği bütün askeri malzemeler de bu standartlara uymak zorundadır. I F F, İkinci Dünya Savaşı esnasında A B D'de askeri amaçla üretilmiş bir transporter sistemidir. Şu an NATO ülkeleri bu sistemi kullanarak platformlar arası koordinasyonu sağlamaktadır. Yukarıda bir kart bırakacağım. Suriye'de bu sistemi çok iyi bir şekilde kullandık. Videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. I F F sisteminin faydasını anlamış olursunuz. Diğer bir bölüme geçelim. Ç F R, aktif faz dizinde çok fonksiyonlu radar.
X-band, hacim arama ve ufuk hattı arama, hava ve su üstü hedeflerin tespit, takip ve sınıflandırması, sata yakın seyreden süratli ve küçük hedef tespit ve takibi, çoklu hassas hedef takibi, yüz elli kilometrede menzili vardır. İz kapasitesi ise binin üzerindedir. Bu radarda daha çok seyir füzeleri, İHA, SİHA gibi hedeflerin tespitinde kullanılır. Diğer bir bölüm ise E Y R, yani aktif faz dizinli aydınlatma radarı. Bunun özellikleri ise X-band, yarı aktif füze güdümü ve yüz elli kilometrede menzili vardır. Yarı aktif radar güdümlü füze nedir diyecek olursak, yarı aktif radar güdüm genellikle havadan havaya füze veya yerden havaya füze sistemlerinde kullanılmaktadır. X-band ise elektromanyetik spektrum mikrodalga radyo bölgesinde bir frekans bandı tanımlamasıdır. Bu radarlar sekiz ile on iki gigahertz'tir. Diğer bir bölüme geçelim. Bu radar U M R yani aktif faz dizinli uzun menzilli arama radarıdır. Bu radarın özellikleri S-band, uzun menzilli hacim arama, hava ve su üstü hedeflerin tespit ve takibi, dört yüz elli kilometrede menzili vardır. İz kapasitesi ise iki binin üzerindedir. Bu radarda uçak gibi şeylerin tespitinde kullanılır. S-band'ın da ufak bir özelliğine değineyim. S-band askeri ve sivil amaçlı olarak uçakların algılanmasında kullanılır. S-band bu radarlar iki ile dört gigahertz arasında çalışırlar. Son olarak da şunları söyleyebilirim. Çarfad için Çarfad unsurları elektronik harp suite'i, seyir, L P I radarlar ve aktif muharebe antenleri ile birlikte büyük platformlarda tek direk yapısına entegre edildiği gibi platformlarda dağınık olarak da konumlandırılabilmektedir. Bundan da anlaşılacağı üzere ve yukarıda da bahsettiğim Çarfad geminin farklı yerlerinde dağınık bir şekilde kullanılabilir. Modüler yapıda da olması güzel bir şeydir. Genel anlamıyla Çarfad bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.